Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci videosu, yani video halindeki birinci videosu serisinden ev tanıtımı videosunu çekiyorum. Arkadaşlarımın yerlerini söyleyeceğim. Arkadaşlarımın nelere sahip olduğuna falan bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, karşınızda arkadaşlarımın yerlerinin haritaları. Burası Güney'le Kaan'ın yeri. Burası benim yer. Dağ böyle. Şurası baraj işte falan. Şuradaki baraj. Burası da Atan'ın yeri arkadaşlar. Güney'le Kaan'ın yeri daha uzak. Aslında şu an bir tek kişi olan bir ben varım. Öncelikle burada ineklerim var. Arkadaşlar burada da işte köylü yeri var. Köylülerinle ticaret yapacağım yer. Şimdi size farmlarımı göstereyim. Burası patates farmı. Buradan baya bir gelir elde ediyorum ve arkadaşlarımın köyünde köylülere satıyorum. Şurayı hemen toplayayım. Video arası. Buralar tam olarak 64 tane patates alıyor ekerken yani. Ama yine baya bir tasarruf elde etmiş oluyorum. Bazıları büyüdüğünde patatesleri alıyorum. Çünkü bu sefer çürük patates geliyor. Patatesleri burada pişiriyorum. Ama ilk başta ekmem lazım. Bir tane 64'lük olduğunu gördüm ya ama hemen buradan o 64'ü ekeyim. Evet arkadaşlar, patates ekimini de bitirdik. Gördüğünüz gibi tam 64 tane bitti. Şimdi burada onları pişirmeye bırakacağım. Hepsini koydum, birazdan olurlar. Burada da öbür meyveler var. Şimdi zaten elma ağaçlardan çıkıyor. Karpuzu bir yolda buldum. Onun dışında havuçlar burada. Şunları alalım. Uyuyalım da şimdi çıkacağımız zaman dışarı zombiler basmasın. O kadar zırhım da yok. Yapmaya üşeniyorum. Üşengeçliğe bak. Var yani, demir var. Burası da balkon arkadaşlar. Buradan baraj baya güzel gözüküyor. Surlar falan. Yaptığım yerler. Baya güzel gözüküyor. Orayı da yeni fark ettim. Ha. Böyle barajlar baya güzel gözüküyormuş. Uzun zamandır çıkmamıştım buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odam bakır bu arada. Bakırdan yapılmış. Burada şeker kamışı tarlam var. Huş toprağına göre bayağı uyuyor rengi falan. Burası güzel.
Burada da köpekle atım var arkadaşlar. Burada aramızda bir bağ var, lütfen atıma dokunma yazmıştım. Dokunmasınlar diye. Ve bu at benim üçüncü atım. Birincisini savaşta kaybettim. İkincisini yüksek bir madenden düştüm. Öyle yani, bu dördüncü, ay, üçüncü at ve en iyisi abi. Bu bayağı hızlı koşuyor. Canı da var bayağı. Yani zaten 4 blok zıplaması benim için tamamen yeterli. Tipi de daha çok savaşçı atını andırıyor zaten. Acaba bu atlar böyle renklerine göre mi sınıflandırıyor? Bir de o var. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hemen kendi yaptığımız yoldan çıkalım. Burada bayağı bir orman var. Arkadaşlarım artık o arazileri nasıl buldularsa bayağı gezmeye meraklılar. Ben olduğum yerde yani gelişirim arkadaşlar. Bir yerde şimdi ölürüm, yatağım patlar falan. Aslında çok sorun değil. Arkadaşlarım yardım eder de yine. Burası daha iyi. Sonuçta spawn noktasında oyuna, yani sunucuya yeni girenler için bir yer olmalı değil mi? Onun dışında daha demin geçtiğim köprüyü ben yaptım arkadaşlar. Ve burası Atanın yeri. Atanın yeri Ergenekon. Öbür güneyli kan olduğu yer hatırlamıyorum. Ata Mert'le Çınar diye 3 kişilik bir uygarlık kuracak sayılır. Aslında hepimiz şu an köydeyiz. Hemen atımı şuraya koyayım. Her zaman buraya koyuyorum. Burası onun evi mi değil. Sandıkta bir şey var mı? Yok. Onun eşyalarını hemen bir göstereyim. Burası onun evi arkadaşlar. Sandığında yine bayağı bir şey var. Kötü gelişmemiş ama adam da tek sayılır. Maalesef tek kendi gelişiyor ama sonuçta 3 kişi kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bu sandığı da bayağı zengin. Bu büyülü altın elma falan var. Bir de çalmak diye bir şey yok bizim sunucuda asla. Şimdi size köylüleri göstereceğim. Hemen şu eve tıkmış arkadaş. <clears throat> Buradan gördüğünüz gibi bu köylülerle en yakın bu köylüler olduğu için buradan ticaret yapıyorum abi. Onun dışında bir tane daha köy var ama onu büyük ihtimal bu video göstermeyeceğim. O köylülere, o köyümdeki köylülere de, yani yağmaladığım başka bir köydeki köylülere de havuç satıyorum. Hemen atımızı alalım.
Ve güneylerin olduğu mekana gidelim. İlk videoda ben kaybolmuştum. Bunu ilk çektiğimizde. Sonra ben kaybolduktan sonra bir madene düşmüştüm atımla beraber. Bak şurada lav kıyısı var. Ona dikkat etmek lazım. Orada atımla ben ölmüştük. Sonra onu tekrar topladım Ata sayesinde. Zaten sunucunun kurucusu Ata. Ata da bayağı aktif oynuyor aslında. Şimdi Güney ile Kaan tamamen iki kişi sayılırlar. Neden? Çünkü ikisi de bayağı aktif oynuyor. Ve bunlar bayağı geliştiler yani. Bir de köyde yaşıyorlar. Hani Ata çok fazla onlar gibi gelişemedi. Neden? Çünkü bir kişi sayılır. İkincisi de yani o da oyuna yeni başlayanlarımızdan. Birçok şeyi benden öğrendi. O sebeple burası da bayağı güzel, güzel, ay, güzel düzen. Bayağı güzel yani. Düzeni bayağı eğlenceli falan. Buraya atımı koyayım. Aslında benim yere de böyle bir ahır misafirlik yeri yapmayı planlıyorum. Buraya cobblestone, kırık taş jeneratörü yapmışlar. Altına da huni falan koymuşlar, bayağı iyi. Bu evler boştur, evet boş. Ara sıra birbirimizi ziyaret ediyoruz da Güneyler ziyaret etmeyeli bayağı oldu. En son Güney beni misafirliğe davet etmişti. Birkaç yemek verip oyundan çıkmıştı. Burada da balıkçı var. Buraya Atay'la birlikte daha önceden gelmiştik. Falan. Ama burayı çok kullanmıyorlar. Satış yapıyorlar buradan. Onun dışında burada bir tarla var. Burada bir tarla var ama tohum yok. Orayı önceden kullanmışlardı sanki. Çok hatırlamıyorum ama. Buradan da manuel bir giriş var. Buraya da mantıki yapmışlar. Bayağı iyi olmuş. Ama atla soru geçebiliyorum aslında. Oo. Bayağı güzel şeyler satıyor köylüleri. Onların bir evine gireyim de. Yok öyle değil. Bir evine gireyim de bakayım. Asla eşya çalma gibi bir durum yok. Hadi be. Delme 3, verimlilik 3. Ateş koruması 3, servet 2. İhlal 3. Oho. Ata daha yeni yeni köylü yapacak da bana verecek de. Adamlar da verimli. Servet 2 var be. Burada pek bir şey yok da isim etiketi de yine bayağı iyi bir şey. Harcanmaması lazım.
Şurada bir yerde galiba golem farmı falan vardı ama bakacağız şimdi. Yani golem farmı gibi bir şey vardı. Evet. Buraya galiba golem farmı yapmaya çalışırken artık becerememişler mi? Bir farm yapmaya çalışmışlar. Bu arada sunucu IP adres falan veremiyorum. Maksimum 10 kişi topluyor. Yani 10 kişi aynı anda girebiliyor. Aslında yapardık da işte çok güvenimiz yok maalesef. Zaten o kadar kodlu bir şey de değil yani. Sunucu aslında ama sunucu dediğin bir şeyler satın alırsın. Belli bir para miktarıyla. Kodlanmış köylüler olur. Belli yerlere giremezsin. Bariyerler falan olur. Orada öyle bir durum yok. Bak ben tam şu yandaki madene düşmüştüm. Onun ilerlerde baya Karataş'a giden bir yer var. Oraya bura deniz. Bismillah. Hep altıma bakıyorum artık. Bir yerlere düşmeyeyim diye. Şimdi kaybolmayalım ya. Hemen uyuyalım da bari. Kaç gündür aynı videoyu çekmeye çalışıyorum. Part 2'yi gönderdim en azından. Zaten ilk başta Part 2'yi gönderecektim de. Tamam. Burası işte. Sonra. Ya orası deniz değilmiş. Köprüden geçelim. Biraz Part 3 spoiler gibi oldu bu video ama biraz ya, çok fazla değildir umarım. Part 3'te keşfete düşüyor aslında. Keşfetten direkt kanalımı ziyaret edip bu videoyu izleyebilirler İsteyenler. Hemen aslında cidden yeni bir yer yapmam lazım. Böyle ahır falan yapmam lazım. Yoksa olmayacak bu. Baksana, blok kırıp koymak nedir ya? Ayısı ineklerim için de öyle. Oraya bir tuzak kapısı yapamadım gitti. Merdivene derinlik katmak için misafirleri şey yapmak, misafirleri misafir etmek için daha atımızı adam gibi çıkarıp sokamıyoruz. Tamam, ben buraları değiştireceğim de. İşte aslında o derinlik katmaya çalıştığım yer için öyle bir şeyler düşünüyorum. Orası bomboş kalırsa zaten çok saçma olur. Oraya bayağı bir şeyler düşünüyorum.
Bu sebeple. Bir de sandık, neyse o kadar olmaz, o kadar olmaz. Duymadığınız lafımı. İşte gördüğünüz gibi burada haritaları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun da sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da bir göz atmayı unutmayın yine. Birkaç fazladan video izleyin. Genelde hep Minecraft çekmemişimdir eskiden. Büyük ihtimal artık öyle olacak, bilmiyorum ama buradan da güzelmiş öyle görünüş.